Mesela Assisili Aziz Francis, İtalya'da oldukça zengin bir tüccarın oğlu olarak doğmuştu. Ve babasının zenginliğinden ve tüketiminden o kadar tiksiniyordu ki, tüm maddi şeyleri bu kadar tamamen reddeden çok az kişinin olduğunu düşünüyordu. Hippilerden önceki en büyük hippiydi. Yani öyle yapmadı. Her zaman çıplak ayakla dolaşacaktı. Hiçbir eşyası yoktu. Hiçbir şey istemiyorum. Maddi hiçbir şey istemiyorum. Ve böylece o ve birçok kişi ona katıldı. Genç, genç bir adam. Çoğu zaman bazı kadınlar ona katıldılar ve onun gibi yaşamak istediler. Harika bir şey gibi görünüyordu. Ve sonra yavaş yavaş öğretisi yayıldı ve daha fazla insan tarikata katıldı. Ve sonra bunu yapmak zorunda kaldılar. Kilisenin bir kısmı şüphelenmeye başlamıştı. Gidip Papa'yı ziyaret etmesi ve bir emir almak için izin istemesi gerekiyordu. Ve bunu yapmak zorundaydı. Kardeşim Oğul Sistem Ay filminde harika bir sahne var. Aziz Francis'in Papa'yı ziyaret ettiği sahne çok güzel bir sahne. Ve sonra hareket büyüdükçe Fransa, Frank Francis emir aldıkça tarikat mülk sahibi olmaya başladı. Binalara ve arazilere sahip olmaya başlamışlardı. Ve o da bundan tiksiniyordu. Pek bir şey yapmak istemedi. Ve işi başkalarının yönetmesine izin verdi. Artık onu istemiyorum. Hoşuna gitmemişti ama eğer bu olmasaydı Fransisken ayının tamamı onun ölümünden sonra buharlaşacaktı. Bunun maddiyattan kaynaklanan yaz olması gerekiyordu. İsa'nın yaşadığı şeylerin fizikselliği çoğunlukla kadınlar tarafından destekleniyordu. Yeterince garip. Birçok insan bunu bilmiyor. Ve bunların hepsi yine ahitte sadece tek bir satırda söyleniyor. Birçok kadın onu takip ediyor ve ona mallarıyla, paralarıyla hizmet ediyor. Öyleyse siz ve o zaman bazıları diyelim ki İsa'nın bugünlerde bir batılı yayının söylediği bir batılı yayının bu ruhsal öğretmeni bu bakış açısını istismar ettiğini söyleyelim. Bu kadınları sömürüyor, bütün paralarını alıyor. Bu manşet olurdu. Varsa bir kısmı gitti, ailesini terk etti. Ve o gerçekten berbat bir Charlotte ve bakın ne yapıyor.
Yani net bir şey yok. Herkes neyle rahat edeceğine kendisi karar vermeli. Eğer ruhsal bir öğretmenseniz kendinizi rahat hissettiğiniz şey nedir? Grafik yapar mısın? Bağış mı diyorsun? Ne yaparsan yap, bir şekilde paraya ihtiyacın var. Ve eğer manevi bir öğretiye giderseniz, bir şeyi ödeme konusunda kendinizi rahat hissedip hissetmediğinizi de görebilirsiniz. Eğer kendini rahat hissetmiyorsan, para ödemeden başka bir yere gidebilirsin. Bir Budist manastırına gidebilirsin ve bir süreliğine hiçbir şey satın almazsın. Oraya birkaç kez giderseniz size bakacaklar ve şöyle diyecekler. Peki bağışınız nerede? Yani buna ihtiyacınız yok. Ama bir zamanlar bilinçteki güvenliğimden sonra keşfettiğimde her türlü manevi geleneği keşfetme ihtiyacı duydum. Ve ben gittim. Her şeyi denedim. Çünkü bana ne olduğunu anladım. Sonunda anlayış Budist öğretisi sayesinde geldi ve sonra anladım ki, ah, mesele bununla ilgili. Bu düşünmenin durmasıdır. Budist Zen keşişi bana şöyle demişti. Zen düşünmemek demektir. Ben de bunun benim için bir vahiy olduğunu söyledim. Düşünmek değil. Ve sonra çok az düşünmediğimi, sadece deneyimlediğimi fark ettim. İç huzur olarak düşünmemek. Bunun düşünmek olmadığını bilmiyordum ama yine de başka şeyleri araştırdım. Çünkü mucizelerde atölyeler vardı. Gittim. Mucizelerin sebebinin ne olduğunu öğrenmek istedim. Çok ilginç bir şekilde girdim. Girdim. Şiantolojiye gittim. İstiyorum. Hiç üye olmadım. Bir test yaptım. Ben sadece istedim. Ama öyle yaptılar ki adam bunu o kadar aptalca yaptı. Yap- Ama öyle yaptılar ki adam bunu o kadar aptalca yapıyordu ki ben onun testimin yorumunu bile bilmek istemedim. Ama ben sonra başka atölye çalışmalarına gittim. Bazı atölyeler vardı. Para alıyorlardı. Ve ara sıra o kadar ilgimi çekiyordu ki tamam, bu grafik hafta sonu için beş yüz pound. Benim beş yüz pound'um yok. O zaman hatırladım. Tamam, bir iş bulmam lazım. Yapmam lazım. Gerçekten ilgimi çekti. Ne olduğunu hatırlamıyorum. O kadar çok şey var ki. beş yüz pound'a ihtiyacım var. İki hafta boyunca beş yüz geçiş izni almak için hangi işe girdiğimi hatırlıyorum. Londra'daki Kennel Club'da. Köpekleri küçük kartlara kaydettirmek için bir iş buldum. Köpeğin adı ne? Hepsi içeri giriyordu. Her gün geliyorlardı.
Zarfı açmam, kayıt yaptırmam, cinsini, adını, yaşını yazmam gerekiyordu. Ve o zamanlar bilgisayar yoktu. Ve iki hafta sonra atölyeye katılmaya yetecek kadar param vardı. Pek iyi değildi ama en azından bunun bana göre olmadığını biliyordum. Ve asla, asla hissetmedim. Ah, bu insanlar berbat. Eğer o parayı istiyorlarsa ve insanlar bunu yapıyorsa belki de buna değer. Belki de harika bir şeydir. Harika bir şey değildi. Ama genel olarak konuşursak çok haklısın. Para insanları çok bilinçsiz hale getirebilir. Hatta bazı insanlar bile para hakkında yeni konuşmaya başlamış olsalar bile, özellikle çocuklarında kıtlık deneyimi yaşayan ve ebeveynleri para konusunda korku duyan insanlar ve ailelerinde para her zaman olumsuz duygularla tartışılırdı. Hiçbir zaman yeterli olmadı. Yani paradan bahsedildiği an dışında hayatlarının çoğunda nispeten bilinçli olan insanlarla tanıştığımı biliyorum. Sonra bu onları anında bilinçsiz tepkiselliğe sürükledi. Ve sadece büyük miktarlarda paraya değil. Olabilirdi. Benden çok fazla ücret aldı. on dolardı. Faturanın tamamı iki yüz dolardı ama on dolardı ya da berbattı. Yani sadece paradan bahsedin ve sonra bilinçsiz hale gelin. Bazı insanlar için hala tetikleyici olan başka tetikleyiciler var. Bazılarınızın ise sizi bilinçsiz yapan belirli tetikleyicileri olabilir. Bunu düşündüğünüzde ya da onun hakkında konuştuğunuzda, örneğin eski eşiniz olabilir. Onun hakkında düşündüğünüz ya da onun hakkında konuştuğunuzda berbat bir duruma düşersiniz. Ya da para olabilir. Ya da başka bir şey olabilir. Sevdiğiniz başka bir konu olabilir. Politikada bir şeyler hissediyorsunuz ki bahsedildiği anda tepki veriyorsunuz. Tepki veriyorsunuz. Ama birçok insan için bu paradır. Bu yüzden paranın sadece size ait olduğunu gözlemlememelisiniz. Sembolik enerjiye bakın. Enerjiyi sembolize eder ve kendi başına sorun teşkil etmez. Ancak birçok insan için bu yeterli olmama korkusu ve aynı zamanda ego ile ilişkilendirilir. Peki sahip olduğunuz en kötü durumu ne kadar paranız belirliyor? Ne kadardır? Bu tuhaf bir ifade. Ne kadar kötü durumda? Saçma. Peki parayla ilişkiniz nedir? Zaman içinde gelişen bir şey. Ve şimdi burası onu sembolik enerji olarak gördüğüm bir yer. Ve ben de oraya gidip dünyaya bunu öğretiyorum. Evet, iyi, bu iyi. Parayla iyi geçiniyorum. Herkes değil. Neredeyse hiç kimse onunla tam olarak ne yaptığımı bilmiyor. İsa'nın tavsiyesi gibi hissediyorum. Bir şey verirken sağ elin ne yaptığını sol elin bilmesine izin verme.
Yani kimse bilmiyor. Çünkü çok kolay bir şekilde ego haline gelebiliyorsun. Geçen yıl birisiyle tanıştım. Sevimli, harika bir adam. Dünyada çok iyi işler yapıyor. Ve çok zengin ama burada değil. O yüzden sadece söylüyorum. Belki muhtemelen ondan bahsettiğimi bile bilmeyecek. Ama onunla tanıştıktan kısa bir süre sonra bana bir liste verdi. Şöyle diyor. Ben hayır kurumuna on beş yıldır destek veriyorum. Ve bu birleştirilmiş. O zaman ben bunu destekliyorum. Ve sonra o hayır kurumunu yarattım. Ve bu harika bir iş. Ama onun zaten ruhsal olarak uyandığını görebiliyordum. Ama egosu hayır kurumlarına yapışmıştı. Yani iyi bir şey yapıyor ama bunun ona, egosuna pek bir faydası olmuyor. Yani iyi bir şey yapıyor ama bunun ona, egosuna pek bir faydası olmuyor. Bu yüzden isimsiz olarak vermek daha iyidir. İsimsiz olarak vermek için sıklıkla yaptığım gibi insanlar bunun nereden geldiğini bile bilmiyorlar. Bu vermenin çok güzel bir yolu.